Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet. Sizlerle birlikte giriyorum oyuna da. Hiç girmedim. Günlük ödülümü alalım. Evet, aldım. Geriye dört gün on beş gün kalıyor. Arkadaşlık isteği gönderdi. Kim lan bu? Dur. Dur. Bir soralım hacı. Kimmiş kim değilmiş. Kimsin lan? Allah Allah. Bu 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 bu. Aa, dur oğlum. Kapan lan. Bakalım. Ee, arkadaşlar. Ben oyunda A F K bırakırım. Siz bu vid bunu görmezsiniz büyük ihtimalle. Ben videoyu A e, oyunu A F K bırakacağım. Şöyle girelim. Tek kişilik start. Ee, A F K bıraktıktan sonra sizlerle olacağım arkadaşlar. on beş dakika görevini yaptıktan sonra sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar. on beş dakika bekledim, geldim.
Hele şükür.
Nerede lan bunun? Ha.
Hele şükür ya diyor.
Burada.
Evet.
Hemen. Hemen bakıyoruz. Hemen. Ha, dur lan.
Bana gelince karılarına söyleyeceğiz.
Hayır, Haziran'dan sonra. Haziran'ın parasını ben vereyim dedi.
He.
Ama bana araba mı geldi şimdi?
Sen de olsun.
Ona bir bakmak istiyorum.
Niye Haziran'da ne varmış?
Araba mı geldi yoksa renk mi geldi? Yani araba olabilir. Olmayabilir de. Bakalım. Araba gelmemiş. Ne geldi? Renk mi geldi o zaman?
Merak ettim şu Haziran'da ne var acaba?
Aynen renk gelmiş.
Hı?
Arkadaki arabanın rengini böyle yapalım ya. Güzel olur bak. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu arabayı niye kullanmıyorsun diye sormayın arkadaşlar. Bu, bu araba şey ya. Kötü. O yüzden kullanmıyorum. Bum bum bum. Bum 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 bum.
Söyledin mi balık? Ne söylediniz?
Bum bum.
Sardoş mu?
Bu bu bu. Bu bu bu.
Cesur! Buraya gelir misin? Karnın ağrıyacak orada anneciğim.
Bu. Bu.
Gel. Gel anne. Gel buraya yat.
Duf duf. Du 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 du.
Yat.
Duf.
Evet, yat oraya. Aferin.
Arkadaşlar yarın da Dacia Trip videosu gelecek. Onu da söylemiş olayım. Yarın da gelecek.
Bekir abi hayırlı işler. Şu şifreyi söyle artık ya. Üç gün oldu ya.
Pazar günü gelmeyebilir, cumartesi bilmiyorum.
Şifreyi söyleyiver artık diyorum. Üç gün oldu.
Cumartesi de gelmeyebilir. Pazar günü belki gelir. Hiç bilmiyorum.
Söyle. iki yüz yirmi dokuz dört yüz doksan altı. Buyurun. Teşekkür ediyorum.
İçeriden bir benzin alalım. Diğer eşyaları benim diğer dışarıdaki benim arabadan kullanacağım o eşyaları falan.
Hadi görüşürüz, hayırlı işler.
Bu Aybekir'e giderken beraber gideriz ya.
Bir daha abi bu niye böyle ya?
Peşin peşin söylüyorum bak. Hayır, burada. Burada yatacaksın.
iki yüz kırk
Taşa yatmak yok. Burada yatacaksın.
beş.
Hayır, burada. Yat, buraya yat. Taşa yatmak yok. Heh, evet, taşa yatmak yok.
Abi bir bakacağım. Ah be. Yemin ediyorum düzeldi.
Yemin. Evet, benzini dolduralım bir.
Zafer nasıl verecek bir şeyi? Şey, vergi verecek değil mi?
Hızlı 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 hızlı.
Onlarla da tanışma ne şerefine nail olur. Kosova'ya da söylemek lazım.
Yazıyordur ya.
Kaçta söyledin? Sekizde mi? Sekiz buçukta mı? Kaçta söyledin?
Hoca, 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 hoca.
Buyur.
Ben okulu bırakacağım.
Ne?
Ben okulu bırakacağım.
Yani?
Yani bir daha gelmeyeceğim.
Nasıl?
Sınava girmeyeceğim.
Pardon?
Zaten geçmeyeceğim. Çok güzelim, okumayacağım.
Heh.
Ben YouTuber olacağım. B T S'le şarkı yapacağım.
Kim?
Blackpink'le gezeceğim.
Bu pul biber
Kim?
Senden zengin olacağım.
benim mi biraz son gel. Olmaz
Oh.
Sana gömlek alacağım.
galiba çünkü sofraya.
Anneni arıyorum.
Bana ne istersen ara çünkü annemden korkmayacağım.
Annemden korkmayacağım.
Telefonu ona versene bir.
Hocam, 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 hocam.
Buyur.
Ben okulu bırakacağım.
Evet abi, benzin dolduruldu. E, şurayı kapatalım hızlı hızlı hızlı. İçeriden şeyi alalım. Hızlıca. Evet. Shift yürü. Ya birazdan yaparız.
Sen Bekir'in kartına ödeme mi yaptın? Ne şifresiydi o? Hı.
Yemin alalım, bir arabayı temizleyelim.
<laughs> Birinci olacak abi. Lastikleri yine aynı. Lastik olacak her zamanki gibi. Yaptığımız lastikten olacak. Hatta bu sefer önünü de takayım. Önünü takmadan önce la, şu lastikleri bir takalım. Ben burada yarına küsmüşüm gidiyorum yolda sallana sallana. Ben burada yarına küsmüşüm gidiyorum yolda sallama sallana. Ben burada yarına küsmüşüm gidiyorum yolda sallana sallama. İlk önce şu lastik. Ben burada yarına küsmüşüm gidiyor. Yolda sallana sallana. Motoru alalım hızlıca.
Alo. Ne yapıyorsun? Ha, hayırdır? Ne işin var mı? Hı. Hı.
Hmm. Sen eziyet çekiyorsun yani. Eziyeti sen çekiyorsun yani. Ha.
Evet, bunu da koyduk.
Ha, iyi.
Ee, şunu da taktık mıydı?
Böyle diye aradım ne yapıyor diye bakayım ya.
Abi sizce arabanın rengi güzel mi değil? Bunu da şöyle takalım.
Neleri?
Hı, tamam, bazen bug'a giriyor bu.
Yaptım yaptım. Yaptım. Şey diyecektim ya sana, onu sorayım dur.
Ben burada yarına küsmüşüm gidiyorum.
E, e-faturaya geçecek müşterin var mı?
Yolda sallana sallana.
Ne alacaksın ona? Sen mi alacaksın, o mu alacak?
Ben burada yarına küsmüşüm gidiyorum.
Hayır ya. E-fatura modülünü.
Yolda sallana sallana.
Hı
Ben burada yarına küsmüşüm gidiyorum.
hı.
Yolda sallana sallana.
Evet.
Oğlum araba drift arabasına döndü ya.
Ha.
Abi bu oyuna bir güncelleme getiriyorlar. Her şeyi bok gibi yapıyorlar. Bak. Bak.
Hı.
Bir güncelleme getiriyorlar.
Ama şöyle bir şey Yusuf.
Her şeyi bok gibi yapıyorlar.
Sen haklısın ama e, e-faturaya geçtikleri zaman şeyler firmalar fatura getirip vermiyor. Bilgin olsun. Nasıl e-faturasın sen diyor. Bakkala getirip vermiyorlar. Taslak makbuzu.
Evet.
İşte ıvır zıvır bilmem ne veriyorlar böyle.
Sen sadece taslak.
O salak gerizekalı bakkal da onu fatura zannediyor. Yani faturayı bulman zorlaşır.
No.
Dur. Araba bir rahat dur araba.
Olsa da hepsi yok ki orada.
Abi araba drift arabasına döndü ya.
Ya ben gidip de orayı hiç kullanmadım. Hiç bilmiyorum yani. Sen bilirsin o konuda yani.
Abi bu ne ya?
Anladım.
Oyuna bir güncelleme getiriyorlar. Her şeyi bok gibi yapıyorlar.
Abo.
Araba yeter artık araba.
Hmm. Dikkat yorulmuşsun sen. Anladım. Anladım.
Sal beni sal. Sal artık.
Hı hı. Ya şimdi onda kampanya mı ne varmış ya?
Bir yola çıkayım, sal beni sal.
Zirvede. Ya paraşüt ıvır zıvır hepsi aynıymış zaten.
Bak.
E-mikro diye bir şey var ya. Ben herkese zirvenin e-fatura modülünü aldır, alıyorum. Bu yavşaklar bana hiç indirim indirim hiçbir şey yapmadılar. Fırçaladım onları. <clears throat> Dedim dört tane var. E beşinciyi bul diyor şimdi bana. İndirim yapalım sana diyor. Ben de bir sorayım dedim bakayım.
Hı hı.
Bak. Dört tur atma abi etrafında.
Bir sorayım.
Dört tur atma etrafında hadi.
Tamam.
Yol nerede yol?
Vergi levhalarını istiyor.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Tamam abi. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Senin içine sıçayım ben ya.
Hayatım karnın ağrıyacak. Yani yediğin, he? Yediğinde değilim ama karnın ağrıyacak. Rahatsız olacaksın.
Bak. Bak kardeşim.
Zaten kaldır o poşeti yok et ortadan.
Doğru düzgün dur. Bak. Doğru düzgün duracak mısın, durmayacak mısın?
Gel. Poşeti yok edelim ortadan.
Bak. Direksiyonu öyle çevirme.
Bunlar bana alırım bana getiriyor.
Bak kardeş. Bak. Bak.
Hı?
O lastiklerini alırım. Senin kafana sokarım. Bakalım böyle olmazsa öbür last öbür lastikleri de değiştireceğim. Bu ne ya? Bak. Biraz daha düzeldi sanki şimdi. Metre artmıyor. Heh, böyle artıyor. Öbür lastikleri de değiştireceğim. Bekle. Bu gidebildiği yere kadar gitsin ha. E. Böyle gidince artıyor. Yürümüyor. Yok. Şöyle gidince mi artıyor? Aynen böyle gidince artıyor. Oğlum. Heh. Şu lastikleri de bir değiştireceğim abi.
Öyle olacak mı? Yusuf'un müşterisiyle beşi tamamlayabilecek mi?
Hı hı.
Olacak mı?
Bakıyoruz. Hemen ışığımızı da açalım.
Ne oldu, sen Yusuf'a yorulmuşsun dedin.
Manisa'dan gelmiş.
Bakıyoruz.
Hmm. Manisa'da ne varmış?
Şükür'e gitmiş.
Hı?
Araba rahat dur araba.
Şükür'e gitmiş.
Oha.
Bak zaten yolu da kaybettik. Araba. Bir rahat dur artık araba. Bir rahat dur. Ya Allah'ım. Yol nerede? Aha. Ne oldu? Gireriz öyle kayaya. Gireriz. Gireriz.
Hatırlat, önümüzdeki haftada bin üç yüz yirmi beş atarım.
Gireriz işte öyle kayaya. Siz de bilirim be.
Hı, bu emekli oldu mu?
Vardı da ikisini ama. Üstünü bu ayki aidattan düşersen.
İktir abi şuradan. Bir yere bir çakılsın. Aha. Zortundan gidemiyor. Ya çünkü yere yapıştı.
Bir sonraki hafta Caner kendi gelir artık okuldan. Ne babası?
Olur.
Caner.
Duydum.
Gelebilir misin?
Gelirim. La bir rahattır. Heh. Şu lastiği takacağım. Tamam. Hele şu lastik de söktü değil mi? Yine söktük. Abi bak biraz daha bu araba böyle yapmaya devam ederse bu videolu bu videoyu kapatacağım. Bu videoluk bu kadar olsun diyeceğim artık. Çünkü benim tepem atmaya başladı bu arabayla.
Ee, sanırım bu videoluk bu kadar olacak arkadaşlar. Yani benim tepeme attırıyor bu araba. Hepinize bay bay. Hepinize görüşürüz. Aa dur lan, ben araba sadece gaza basayım şöyle. Aa yol. Yolu bulduk mu lan? Abi o yol değil mi işte? Aa yolu bulduk. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun ya. Bu araba beni delirtecek yoksa.
Murat abi. Ya yengemin şifre neydi ya? E-Devlet şifresini unuttuk yine.
Bu araba beni delirtecek yoksa.
Büyük A değil mi?
Ee, şu yola bir çıkabilirsem.
Öbürküler küçük. yirmi, yirmi, otuz beş.
Ha.
Peki. Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam bas. Aa motor kendisi duruyor. Durur tabii iki saat. Peki niye suyumuz bitti? Abi ben şu an açıyorum motora balansın. Hiç motor orada değildi ki.
Anlıyor ya. Ha?
Şu lastiği sökelim de gitmesin.
Yakala oğlum.
Gitmesin.
Merhaba. Sen hani gelmiyordun, akşam yoktun.
Nasıl yok?
Hani gelmiş.
Bak bak kıskanca bak kıskanca.
Bay bay arkadaşlar yani.
Hadi Hüseyin amcam nerede kalmış?
Daha benim yapabileceğim bir şey yok.
Hoş geldin.